Bugün annelerimiz için hazırlanan bu güzel organizasyona bir devlet sanatçısını okulumuzda ağırlamanın gururu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Adını Türk sinemasına altın harflerle yazdıran, Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncasının efsane adı Sayın Hülya Koçyiğit aramızda. Efendim şeref verdiniz, hepiniz hoş geldiniz. Başta Mustafa Kemal Atatürk'ü dünyaya getiren Zübeyde Hanım olmak üzere şehit olan ve ebediyete intikal etmiş tüm kıymetli annelerimizi de anıyoruz. Hepsinin ruhu şad olsun.
Hani eski zaman masalları anlatır. Annem ben senin yanına kalanı. Annem, annem, sen üzülme. Sözlerin hep yüreğimde. Yalan dünya, her şey bomboş, ancı sarhoş, yolcu sarhoş. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin, bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek dudaklarında yıllarca düşmeyecek.
MBA okulları olarak uyguladığımız eğitim metotları ve global bileşenlerle kurguladığımız yenilikçi eğitim ekosistemi içerisinde öğrencilerimiz aldıkları eğitimle dünya ile konuşan, dünya ile yarışan, dünya ile rekabet eden, farkındalıkları yüksek ve üretken bireyler olarak gelişmektedirler. Her çocuğun ilk öğretmeni annesidir. Anne bir yol gösterici ve koruyucudur. Koşulsuz sevginin kahramanlarıdır. Hülya Hanım olmak üzere eğitimin en büyük ve en temel değeri olan annelerimizin, anne adaylarımızın Anneler Günü'nü kutluyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Cennetin ayakları altında olduğu, elleri öpülesi güzel insanların bu güzel gününü yürekten kutluyorum. Toplumun sürdürülebilir kalitesi bu ananın ilk öğretmen olması, ocakta ilk öğretmen olması ile ilgili.
Bütün annelerin ve bir çocuğu anne şefkatiyle sarıp onu sevebilen tüm kadınların Anneler Günü'nü kutluyorum. Neşet Ertaş'ın dediği gibi kadınlar insandır, biz insanoğlu. Analarımız bizim başımızın tacıdır. Sevmeyi, sevilmeyi öğrenirdik o filmlerde. Hep umudu öğrenirdik. Biz bir nevi Hülya Koçyiğit okulundan da mezunuz. Kendisine saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum.
Hülya Koçyiğit deyince aklınıza gelen ilk şey nedir?
İşine olan aşkı.
Güzelliği.
Yeşilçam filmleri. Çocukluk aşkımız.
Küçücükten eğlenceyi, ama severim ben dans etmeyi. Bana derler fındık kurudu, çok aşıklar hapı yuttu.
Çocukken geçirdiğim hastalıktan kör olmuş gözlerim.
Hiç doktora gittim. Ne dedi?
Ameliyatla açılabilirmiş. Çok para lazımmış.
Ne kadar?
3000 lira. Çok değil mi?
Yo, babama yazar isterim.
Gözlerim açılacak öyle mi?
Her şeyi göreceksin Gül. Bu sıkıntılı günleri unutacaksın. Küçük bir evimiz olacak. Geceleri yıldızları seyredeceğiz. Ben yine de seni seveceğim.
Bana kalırsa hala çocuksunuz.
Varlığım sizi rahatsız ediyor görüyorum. Oysa kocanız...
Kocam beni bırakıp kaçtı.
Bir dakika, kocanız ihtiyar olduğunuz için kaçmış olmasın sakın.
İhtiyarım tabii. Çünkü anneyim. Kendinizi olgunlaştırın biraz.
Bu işi para için değil, baba sevgisine hasret bir çocuğu sevindirmek için kabul ettim Pınar Hanım. Çünkü doğduğumdan beri ben de baba sevgisine hasretim.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Şuna bak! Nereden çıktı bu? Kim bu dünya güzeli yahu? <laughs> Misafirimiz. Kezban'dı galiba, öyle değil mi?
Evet efendim.
Anadolu'dan geldiğine göre adı ya Kezban olacak, ya Ayşe ya da Fatma.
<laughs> Garip bir halim olduğunu hiç zannetmiyorum. Asıl garip olan sizlersiniz.
Seveceğim, gezeceğim, görürsün Neler edeceğim, bir yerine bin cezayla hakkından geleceğim senin.
Pardon. Eğer benden inmeseydiniz ikimizden birinin üstü başı yırtılacaktı. <laughs> Çok naziksiniz.
Siz de çok sakarsınız küçük hanım, otobüsten inmeme sebep oldunuz. Hadi sökün şunu.
Ama her şeyde bir hayır vardır. Bir kazadan bakarsınız bir arkadaşlık doğabilir.
Çok burun burunayız, etraftan kötü bir şey yapıyoruz sanacaklar. Hey, taksi!
MBA okullarının talebeleri işte böyle özgüvenli, kendilerinden emin, sanatla iç içe büyüdükleri için bugün onlarla gurur duydum. Ve şöyle 60 yıllık <laughs> sanat yaşamım gözümden öyle film şeridi gibi geçti. Benim hayatımda yaşadığım en anlamlı, en değerli, beni en çok mutlu eden Anneler Günü'nü hediye ettiniz bana. Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Anneler Günü her Allah'ın günü. Çünkü varlığımızı annemize borçluyuz. Öğretmenlerimizi de anne yarısı diyorum. İyi ki varlar, iyi ki hayatımıza ışık ve nur saçıyorlar.
Tüm Türkiye sizi özellikle Türk sinemasındaki muhteşem performanslarınız ile tanıdı. Her birimizin Hülya Koçyiğit adını duyduğumuzda zihnimizde canlandırdığı bir profil var. Hülya Koçyiğit'i siz bizlere nasıl tanımlarsınız?
Eşitliğe inanan, insan sevgisini yüreğinde barındıran, sevgi dolu, hoşgörülü, anlayışlı, biraz da meraklı.
<laughs> Teşekkür ederiz. Günümüzdeki filmler ve oyunculukları eski oranla nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bugün geldiğimiz noktayı büyük bir mutlulukla değerlendiriyorum, keyifle değerlendiriyorum. Günümüz gençlerini mükemmel görüyorum. Sizler eminim geleceğe çok daha güvenli, çok daha doğru hazırlanıyorsunuz. Size ne tavsiye edebilirim? Sevin. Sevebildiğiniz kadar sevin. Sevdikçe iyileşeceksiniz, güzelleşeceksiniz, bilgileneceksiniz. Her şeyden önce iyi insan olmayı öğreneceksiniz. Ve hep yarınımızla gurur duyuyoruz. Sizlerle gurur duyuyoruz. Çok teşekkür ederim.